Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, uzun zamandır çekmek isteyip de e, çekemediğim bir video başlığıyla karşınızdayım. Uzun zamandır e, bu balıklar üzerinde çeşitli araştırmalar yapıyoruz. Çeşitli bilgiler ediniyoruz. Bu edindiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bana gerek YouTube'dan gerek Facebook'tan birçok soru geliyor. Şu kadar e, ölçüde bir akvaryumda ne tür bir balık beslemeliyim? Veya beş tane sarı prensesim var, altmış litrelik bir akvaryumda bu balıkları besleyebilir miyim? Şu şöyle balıklarım var, böyle akvaryumum var. Onları tek tek cevaplamak yerine e, hazır böyle bir kanalımız var, böyle bir mecramız var sizlere bilgi verebileceğimiz. Ona e, istinaden sizlere şöyle en baştan bir akvaryum nasıl kurulur, sıfırdan bir akvaryum nasıl kurulur, hangi e, kurallara uymalıyız, ne tür şartlarda balık beslemeyiz. Bunları tek tek e, bölümler halinde paylaşacağım. İlk etapta arkadaşlar e, bu hobiye büyük ihtimal bu videoyu izliyorsanız tekrar yeniden başlamak istiyorsunuzdur veya e, sıfırdan bir akvaryum kurmaya çalışıyorsunuzdur. Ona istinaden e, balık ilk olarak hani hiçbir şeye başlamadan önce ne tür bir balık besleyeceğiniz önemli bir husus. Şimdi arkadaşlar bu işi ilk defa yapıyorsanız basit balıklardan başlayın. Basit balıktan kastım hani bakması zor, şey bakması kolay, e, şartları biraz kolay ve e, sizin hatalarınıza daha rahat e, uyum sağlayan veya sizin hani su değişimlerini sert yapıyorsanız, yem değişim yemleri bilmiyorsanız hani kötü şartlarda da rahatlıkla yaşayabilen balıklardan bahsedeyim. Örneğin arkadaşlar e, bu camiada en dayanıklı balıklardan birisi Japon balığı ve koi balığıdır. Her türlü ısı şartlarında, e, su değişimlerinde ve ağır yem şartlarında çabuk uyum sağlayabilir. Amatör tüm balıkçıların e, tavsiye edebileceğim bir tür. O yüzden ne tür bir balık besleyeceksiniz, önemli olan ona karar vermek. Ciklet balığından sıkıldıysanız tropeus türlerine, melek türlerine, canlı doğuran türlerine veya canlı doğuran türünden sıkıldıysanız da değişik balıklara geçmek için öncelikle balık seçiminiz önemli. Mesela bu işi severek yapmak istiyorsanız, uzun süre yapacağım diyorsanız, daha e, ve para kazanmak istiyorsanız biraz hem para eden hem de bakımı daha size uygun balıklar tercih ederseniz çok daha iyi olacaktır.
Örneğin ben e, ilk olarak ciklet balığıyla başladım arkadaşlar. Daha küçük yaşlarda tabii lepistes baktım. Lepistes, Japon, hani bu tür balıklarla balık e, hobisine başladım. Büyük çaplı e, akvaryumumda arkadaşlar şundan biraz daha ufak bir akvaryum vardı, bir metre kırk kırk santim e, ölçülerinde. dört tane yunusum vardı içinde. Bir tane de dört dişi yunusum. Bir de bir iki tane de farklı ciklet, sarı prenses türlerinden vardı. Bu balıkları e, ilk etaplarda bilmiyordum arkadaşlar. Ben de öldürdüm. Mesela su değişimlerinden etkileniyorlarmış, yem değişimlerinden etkileniyorlarmış, ısı değişimlerinden. Ben daha önceden tabii Japon ve lepistes baktığım için bu balıklarda hani ne hava koyduk ne ısıtıcı koyduk. Biraz daha ağır şartlara dayanıklı olduğu için. O yüzden hani bu işi bilmiyorsanız Japon ve lepistesle başlamanızı tavsiye ederim. Eğer ikinci defa veya üçüncü defa bir balık besliyorsanız ve balık türlerinizi değiştireceksiniz, ciklet türleri size daha uygun olacaktır. En son safhada da arkadaşlar e, yunus olabilir, discus olabilir, tropheus türleri olabilir. Hani bu işi biraz daha profesyonel amaçlı yapmak istiyorsanız ve yavrudan daha iyi paralar kazanmak istiyorsanız yani tropheus türlerine geçebilirsiniz. Şimdi balık türünüzü seçtiğinize göre arkadaşlar diyelim ki lepistes bakacaksınız. Lepistes için en uygun akvaryum. Şimdi akvaryum seçimlerine gelelim. Akvaryumlar arkadaşlar, yani ben hemen hemen her balığın altmış, yetmiş, seksen ve yüz litrenin üstünde bakılmasına tavsiye ediyorum. Çünkü e, balıklar doğal ortamlarında geniş e, yerlere yayılabiliyorlar. Geniş <clears throat> yüzme imkanlarına sahipler. O yüzden akvaryumlarda balıkları hapsedip strese sokmak gereksiz bir davranış. Yani küçük bir akvaryum yapacaksanız, mesela diyelim akvaryum şartlarınız daha e, düşük seviyedeyse, maliyetiniz, paranız yeterli değilse buna beta bakın derim. Veya e, tek çeşit erkek lepistes veya dişi lepistes, hani çoğalmalarını engellemek için küçük akvaryumlarda bakabilirsiniz. Küçük akvaryumların ne gibi dezavantajları var? Arkadaşlar ısı değişimi çok çabuk oluyor. O yüzden her balık ısı değişimine gelmiyor. Lepistes de dahi olsa, Japon da dahi olsa ısı değişimleri beyaz benek hastalıklarına sebep oluyor. Özellikle e, bakteri kültürünün küçük akvaryumlarda oturmaması çok sıkıntılara sebep oluyor. Bu bakteri kültürü nedir? Ondan da kısaca bir bahsedeyim. Arkadaşlar bizim e, doğada balıkların e, yaşaması için bir takım bakteriler var. Yararlı bakteriler. E, bir çeşit hani e, çürükçülleri, yani dışkılarını ve yemlerini parçalayan, e, akvaryuma daha verim sağlayan bir çeşit oksijen gibi düşünün arkadaşlar. E, Bakteriler işte yararlı ve zararlı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Zararlı bakteriler arttıkça akvaryumdaki nitrat ve nitrit oranları artıyor. Bakteri kültürü o yüzden önemli. Mesela e, bakteri kültürünü nasıl oluştururuz? Öncelikle ondan bahsedeyim. Akvaryumumuzu kurduğunuzda e, yaklaşık bir iki hafta boyunca akvaryum devir daimi yaparak, içine bir iki canlı koyarak ve bir iki yemleme yaparak veya pet shoplardan hazır bakteri kültürünü alarak ya da en son safhada, ben bunu tavsiye etmiyorum ama kurulu bir akvaryumdan biraz su alarak bakteri kültürünüzü arttırabilirsiniz akvaryumunuzda. Bakteri kültürleri nerelerde yerleşir? E, samplarda, şu altta benim gördüğüm gibi sampta, iç filtrede, kumda, taşta, kayada, yani suyun hareketli olduğu yerlerde birikirler arkadaşlar. O yüzden küçük akvaryumlarda bakteri kültürü oluşturmak çok zordur ve çok çabuk bozulurlar. Ee, balık sayınız arttıkça su seviyenin dengesi bozulur, pH değeri bozulur suyun. O yüzden küçük akvaryumları ben hiç tavsiye etmiyorum. Ne kadar çok az balığınız olsa da en az yetmiş seksen litrenin üstünde akvaryumlarda balık beslemenizi tavsiye ederim. Akvaryum seçiminiz o, o yüzden önemli. Diyelim ki beş dişi bir erkek bir ciklet kolonisi bakacaksınız. Bunun en az iki yüz elli litrenin üstüne çıkması lazım bu akvaryumunuzun. Çünkü neden arkadaşlar? Balıklar çiftleşme dönemlerine girdiklerinde agresif olabiliyorlar, birbirlerine zarar verebiliyor. Özellikle dişi erkek oranı iyi seçili değilse balıklar birbirine saldırıp öldürüp birbirlerini yaralayarak hem sizin zevkinizi kaçırıyorlar hem de e, iyi bir ortam oluşmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi balık seçiminizi hem kendi koşullarınıza göre çok iyi yapmanız lazım. Yani ben şu balığı alabilirim, şu balığa benim e, gücüm yetiyor. Akvaryumum bu şekilde. Balık ve akvaryum seçiminiz bu hobi e, hayatınızda çok önemli yerler tutuyor arkadaşlar. İlk etaplarda küçük akvaryumlardan başlayabilirsiniz. Dediğim gibi yetmiş seksen litrenin üstündeki akvaryumlar sizin için ideal olacaktır. İkinci etaplarda balıktan hani az çok çoğaltacaksınız, şey yapacaksınız. Para kazanma mahiyetinde e, satılabilecek balıkları çevrenize çıkarabileceğiniz balıkları akvaryumuza sokarsınız. Sizin için çok daha faydalı olur. Örneğin yerli lepistes bakmak yerine full red, e, full platinum, Moscow Blue, yani bu tarz özel tür lepistes bakarak, hani lepistes baksanız da dahi biraz daha iyi paralar çıkartabilirsiniz. Mesela sarı prenses bakmak yerine bir nevi daha nadir Iceman olabilir, Yunus olabilir, daha değişik tür, tür cikletler olabilir, Oscar balıkları olabilir. Hani bu balıklar da sarı prensesler gibidir. Onların bakım şartları da hemen hemen birbirine yakın olur. O yüzden hani bu işi artık ben hobi amacıyla mı yapacağım? Hem hobi hem biraz da maliyet olsun bana, hani getirisi olsun. Yani o konuları da kendinize şöyle kafanıza düşürtün. O şekilde yapmaya özen gösterirsiniz. Hem hobiden keyif alırsınız hem de amacınıza ulaşmış olursunuz.
Ben ilk etapta arkadaşlar böyle bir akvaryum olsun, küçük bir akvaryum başucumda. Yani bu işi yapma amacım çok fazla yoktu. Bir lepistes, iki üç tane lepistes atardım böyle başucumda koysun, arada bir bakardım falan, yemlerdim. Hani öyle derken bir baktım Letgo'da ucuza bir metrelik bir akvaryum buldum. Akvaryum içi her şey hazırdı. Hani alayım bunu balık bakayım dedim. Baktım bir akvaryum daha satıyor. O akvaryumu arkadaş aldım. İçindeki balıkları da kendime koydum. İçinde yunus cikletler falan vardı. Uyguna geldi. üç yüz liraya bir mobilyalı, şuna benzer bir mobilyalı akvaryum aldık. Balıklarla beraber iyi bir kar yaptık. Ee, balıklarla da çok iyi bir üretim yaptım ben. Baktım balıkların önüne geçemiyorum. Yavrular çoğalıyor. Letgo'dan e, satışlara başladım. Facebook'tan satışlara başladım. Çevredeki kişileri satmaya başladım. Arkadaşa, eşe, dosta. Bu şekilde hem getirisi oldu bana ve ikinci akvaryumu şu, bu akvaryumu aldım arkadaşlar. Bu akvaryumu da hiç cebimden para çıkarmadan beş yüz liraya bana maliyeti oldu. İçinde kumu, her şey içindeydi. Ona da değineceğim. Sıfır akvaryum mu almalıyız? İkinci el akvaryum daha mı uygun olur? E, pet shop fiyatlarından falan bahsedeceğim size. Hani bu şekilde bir şeyim oldu. Burada da bir Yunus kolonisim, kolonim oldu. Biraz daha arttırdım kolonimin şeyini. E, güzelliğini. Hani A kalite değil de yine B kaliteye yakın bir Yunus kolonisi aldım. Onlardan da ürettim. Binlerce yavrum oldu arkadaşlar. Ve en son hiç cebimden para harcamadan dediğim gibi şu büyük akvaryumu kurdum. Bu akvaryumun alt katını da yakın bir zamanda yaptırmayı düşünüyorum. Biraz daha şu kolonimi oturtayım. Bunun da boyu bir yetmiş, altmış altmış, altı yüz litrelik bir akvaryum. Alt katını da yaklaşık beş yüz, dört yüz elli beş yüz civarı yaptırmayı düşünüyorum. Ona da boylandıracak yavruları koyacağım. Şimdi konumuzu saptamadan e, akvaryum seçimine geçelim. Balık seçimimizi artık yaptık kafamızda. Balık seçiminden sonra o balıklara uygun bir akvaryum seçimi yapacağız. Akvaryum seçiminde ilk etaplarda arkadaşlar, yani bize ihtiyacımız olan nedir? Bir akvaryumda olmazsa olmazlardan biri dış filtre, iç filtre, ısıtıcı, kum. Dekorları artık beslediğiniz balık türüne göre değiştirebilirsiniz. Genellikle yalın dekorlar kullanın. Çünkü dış filtre bazen yetersiz kaldığı için dip çekimi yapmakta problem oluyor. Hani dışkılar falan birikiyor. O yüzden sıkıntı yaşamamak için dış filtreyi hem biraz sağlam alın hem de çok fazla dekor kullanmamaya özen gösterin. Hani gözünüzü yormayacak, çok karışık olmayacak şekilde silis kum tavsiye ediyorum bütün balıklara. Lepistes haricinde Japon'da olabilir. Ee, bu tarz kum seçimi, ısıtıcı seçimi, bunlar artık sizin e, görselinize falan kalmış.
Şimdi peki akvaryumumuzu e, sıfır mı almak daha mantıklı, ikinci el mi almak daha mantıklı? Arkadaşlar ben her zaman akvaryum işinde ikinci el almayı daha mantıklı buluyorum. Çünkü şöyle bir akvaryumu sıfır yaptığınızda, yani boş bir akvaryum size en az bin T L'ye şey mal olacaktır. Şu akvaryumu sıfır yaptırın veya sıfır olarak alın bir pet shop'tan. bin liradan aşağı mobilyali bir akvaryum bulamazsınız. En kötü akvaryumlar arkadaşlar iki yüz iki yüz elli litre mobilyasız, sadece cama cam akvaryumlar. Isıtıcımız neredeyse yüz lira. Dış filtremiz neredeyse iki yüz iki yüz elli üç yüz liraya çıkıyor. Kumumuz yetmiş seksen lira. Dekorlar yine keza yüz liradan aşağı bize patlamaz. Dış filtre bir de ayrıyetten hortumları alıyorsunuz. Cam silecekleri olsun, ısıtıcıyı saydık, iç filtre saydık, yine elli altmış lira o tutuyor. Yani size şöyle bir akvaryumun maliyeti en az bin beş yüz iki bin liraya buluyor balıklar, içindeki balıklarla beraber. Ama e, şöyle bir akvaryum mesela ikinci el aldığınızda, hatta şansınız varsa içinde balıklar da bedava gelirse, bazı arkadaşlar hobiden soğuyor, eşleri istemiyor. Hani akvaryum elinden çıkarmaya çalışıyor. Böyle şeyleri kovalayın Letgo'dan, çevrenizdeki Facebook gruplarından falan. Hobiye başlamadan önce bunları araştırın. Sıfır akvaryum almak her zaman mantıksızlık. Zaten akvaryum üç dört ay içinde ikinci ele düşecek. Yani iyi de bir temizlemezsiniz zaten. Filtreler falan sıkıntılıysa akvaryum hemen sararmaya, kokmaya falan başlayacak. Yani ikinci ele düşecek. Sıfıra yakın akvaryumlar gayet uygun fiyatlı. Mesela şu akvaryum ben komple her şey içinde balık haricinde beş yüz liraya mal ettim. Uygun bir e, pazarlık oldu benim için. Mesela şu akvaryumu ben bin beş yüz liraya yaptırdım komple şu şekilde. İçi hariç, içindeki hiçbir şey hariç. E, kumu seksen liraya aldım, kayaları yüz liraya aldım, balıkları keza en az bin bin beş yüz liraya geldi içindeki tüm balıklar bana. Isıtıcıyı ben yüz elli liraya aldım. Sampı doldurmak benim yüz elli iki yüz liraya. Bu akvaryum bana ortalama iki yüz iki yüz elli liraya, şey iki bin iki yüz iki bin üç yüz liraya, balıklarda da iki bin beş yüz liraya kadar geldi. Ama böyle bir akvaryum elinizde mesela e, Letgo'dan veya Facebook gruplarından böyle bir akvaryum bin bin beş yüz liraya rahatlıkla alabilirsiniz. Veya dokuz yüze beş yüze bile satan oluyor bazen, biraz daha ufakları. O yüzden ikinci el akvaryum almaya özen gösterin. Sağlam olursa tabii, taşıması falan kolay olursa evinize rahatlıkla sokabilirsiniz. Güzelce bir yıkarsınız. Balık seçimini yaptık. Çok fazla videoyu uzun tutmayacağım arkadaşlar. İkinci safhalarda da e, akvaryumu tekrardan sıfırdan kuracağım. İçine kum yerleştireceğim, ısıtıcı yerleştireceğim. Balığı nasıl e, ekleyeceğimizi onlardan bahsedeceğim. üç dört bölümlük bir seri olacak arkadaşlar. E, akvaryum balık hastalıklarından onlardan da bahsedip kısa kısa Videolarımız yararlı olmaya çalışacağız. E, aklınıza takılan bir soru varsa kanalımdan hakkında kısmından bana Facebook ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya özel olarak telefondan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En azından bu videoyu yararlı bulduysanız beğenerek diğer üst balık kanallarında üst sıralara beni atabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.